Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sefa getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Allah'ıma çok şükür. Çünkü çok mutlu bir haber oldum. Bugün biliyorsunuz ki başka bir yerde çalıştım. Az önce işten eve geldim. Hemen pantolonumu değiştirmedim ama üzerimi değiştirdim. Mete'yi birazdan almaya gideceğim. Bugün başka bir yerde çalıştım dediğim gibi ve gerçekten zaman geçmedi. Başka bir yerde, alışkın olmadığınız bir yerde çalıştığınız zaman gerçekten daha çok zorlanıyorsunuz. Oraya alıştığınız zaman hani yine bir derece ama ve az önce de <laughs> iş arkadaşım telefon açtı, dedi yarın gitmene gerek yok. Normal bize çalışmaya geleceksin kendi yerine diye. Çok mutlu oldum. Gerçekten çok mutlu oldum. Her neyse, dediğim gibi ben işten eve geldim. Üzerimi değiştirdim. Şimdi banyoya girdim. Ne yapacağım tabii ki de. Evet, doğru bildin. Çamaşır atacağım. Burasını hiç göstermeyeceğim. Ev gerçekten darmadağın bir halde. Yani 2-3 gün bir şey yapmıyorum. Ev ne siz sorun ne ben söyleyeyim durumuna geliyor yani. Şimdi hemen ilk öncelikle çamaşırlarımızı atalım. Dün aldığımı deneyeceğim. Nasıl kokuyor bakalım. Havlular var içerisinde. Havluları yıkayayım. Ondan sonra da diğerlerini yıkayayım. Mutfağı toparlayalım. Mete'yi almadan. Ne yemek yapacağım onu da bilmiyorum. Ay çok güzel koktu bu yumoş ha. Bir oraya düşmüş vallahi hiçbir şey. Bu arada bunu 15 dakikaya açacağım. Çünkü ön yıkama yapmıştım dün akşam. O yüzden çabuk yıkanacaktır. Daha yatakları falan da toplamadım. Şuranın camını da 2 dakika açayım. Havalansın. İş çamaşırlarımı da iş çamaşırlarımı geçen videoda Özgür'ün çamaşırlarını söylüyordum. İş çamaşırı diye biri yazmış ki iç çamaşırımı. Bize ne iç çamaşırından diye iç. İç değil arkadaşlar. İş çamaşırı. Bu arada dünden beri yine kar yağıyor. Onun dışında bir açıyor, bir kapatıyor. Bir şeyler yapıyor hava. Şöyle bir göstereyim. Ama bayağı da bir soğuk yani. Soğuk esiyor. Şimdi ben yatağı falan bir toplayayım. Ondan sonra çamaşırları toplayayım. Bunlar kurumuştur sanıyorum. Aynen öyle. Şimdi hiç lafı fazla uzatmayayım ben. Hemen şu yatağı ilk öncelikle bir toplayayım. Evet, çamaşırlar toplandı. Yatak toplandı. Buranın hemen şöyle bir üzerinden tozunu aldım. Bir tek yerler süpürülmesi lazım. Şimdi camı kapatacağım. Yeterince hava aldı çünkü çok soğuk geliyor. Şimdi makinamız da çalışıyor. Burayla işimiz bitti. Hızlı bir şekilde çocukların yataklarını toplamam lazım. Balkonu falan da açtım. Ondan sonra da şurayı toplamam lazım. Yemek yapmam lazım. Ne yemek yapacağım onu da bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Her gün aynı dertten çok fena bıktım. Çok fenası bıktım yani. Evet, bizim evde kirli yok arkadaşlar. Biz kirlilerimizi odaya bu şekilde atıyoruz. Nasıl olsa bir annemiz var. O geliyor, hepsini toparlıyor. Yani şuraya bakın ya. Bir de geçen gün dedim ki kirlilerini oradan attın mı diye. Attım anne. Güzel atmış yani.
Bizim evde kirli denen bir şey var ama atmıyoruz kirliye. Bu şekilde temizlik, jet hızıyla temizlik yapıyoruz. Yani hızlıya sarsam bu kadar hızlı olamayız. Çantamı da şöyle bir asayım. Buranın hepsinden kurtulacağım yakında. İnşallah ya Rabbim. Evde çok büyük değişiklikler yapacağım. Yatak odasını değiştireceğim. Çocuk odası değişecek. Burası değişecek. Hepsi birden değil ama tek tek değişecek yani. Hatta Ikea'nın sayfasında online baktım birkaç bir şey. Sepete de ekledim. İnşallah ısmarlayacağım. Biliyorsunuz ki artık gidip bakıp da seçemiyoruz. O yüzden maalesef ki internetten ısmarlayacağız. Ve bu durumda zaten büyük bir ihtimalle sene sonuna kadar böyle devam edecek. Bu arada iş eşyalarımı da buraya böyle koymuştum. Bunu böyle bırakayım yarın çünkü lazım bana. Bunu kapatabilirim. Neden? Kağıdım geldi galiba çünkü kağıdımı yollamamışlardı değerlerim hakkında ne durumda diye. Bakalım. Ne anlarım ben de şimdi ya. Ne anlarım sormayın. Bakalım. Yani hepsi sınırda değerlerimin. Gördüğüm kadarıyla, anladığım kadarıyla. 110, 10. Şu keratinin, bağırsaktaki keratininim olmasından düşükmüş. Mesela burada yazıyor ki 0.51 ile 0.95 arası olması gerekiyormuş. Benimki 0.49. Ondan sonra 7, 15, 21. Hepsi sınırda. Gerçekten hepsi sınırda değerlerimin. Yani düşün altında, yani mesela 3'te başlıyorsa 10'a kadar benimki 3, yani tam direkt 3'ten o şekilde diyeyim, anlatayım size, yani sınırda olan şeyler. Ondan sonra mesela Gesamteiweiß, o da aynı şekilde. Mesela bakın Folsäure de düşük. Folsäure ne oluyor Türkçesi bilmiyorum ama 3.8 ile 16 arası olması gerekiyormuş. Benim 2.9. Diyorum ya doktor olmak lazım değerleri anlamak için ama değerlerim hep yani düşüğün sınırında, yani öyle söyleyeyim. Ama yani normal gözüküyor sınırda olduğu için.
Evet arkadaşlar, çocukları aldım, eve geldim. Şimdi düşünüyorum ne yemek yapsam diye. İlk öncelikle bir kahve yapacağım kendime. Bir kendime geleyim. Onun dışında şimdi Oğuzhan ders çalışacak. Saçlarımı da mor şampuanla yapmam gerekiyor. Git. Biraz olsun, ondan sonra çağırırım ben seni. Şimdi biz ne yemek yapsak diye bir dolaba baksak. Ne yemek yapsak diye dolaba baksak. Dolap bana baksa, ben dolaba baksam. Şey var ama onlar şu anda olmaz. O yüzden onu yapmayacağım. Taze fasulye. Onlar olmaz. Ben diyorum ki acaba yumurta falan koyayım. Şey yapayım. Siz söyleyin adını. Krep yapayım. Akıtma yapayım. Krep dediğim. Ondan sonra öyle kahvaltı tarzı mı yapsam diye düşünüyorum şu anda. Ve öyle yapacağım sanırım. Çünkü bu saatten sonra hiçbir şekilde yemek yetişmez. Normalde yaprak falan almıştım sarmak için. Ne? Ne istiyorsun? Onun içinde kalmamış ki. Mete. Yarından sonra, yani yarın son çalışacağım. Bu hafta için son yani. Bir daha pazartesi gideceğim bu hafta çünkü fazla saatlerim var herhalde içeride. O yüzden cuma cumartesi frei vermiş bana. Boş vermiş yani. Cuma günü belki yaprak sararım diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Allah her gün gerçekten insan bıkıyor ya. Bu arada şeye başladım. Yemin ederim ağla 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 bir hal oldum. Daha 4. bölümdeyim ama çok kötü. Gerçekten çok kötü. Kırmızı Oda. Normalde ben hiç başlamadım ama o kadar çok yazıyorsunuz ki işte bak Masumlara bakıyorsun, Kırmızı Oda'ya da bak bak çok güzel bir dizi işte şöyle böyle falan. Ah, geçen gün de canım sıkıldı. İlk defa canım sıkıldı ve aslında yapacak işlerim vardı ama yapmak istemedim. O yüzden dedim ki bir şu Kırmızı Oda'ya ben de bir bakayım diye. Allah'ım bakmaz olaydım gerçekten. Ağla ağla bir hal oldum ya, var ya, yani bazen hayatlarımızdan şikayet ediyoruz ama hiç düşünmüyoruz yani neyden şikayet ettiğimizi. Böyle bir şey olamaz yani gerçekten. Bilmediğimiz, görmediğimiz ne hayatlar var.
İşte böyle de görünce gerçekten de yaşanmış olaylar. Bu arada kahveyi döktüm. Çok güzel bir şekilde. Kahveyi döktüm size laf anlatacağım derken. Gördüğünüz zaman da diyorsunuz ki yani ne hayatlar var, biz neyden şikayet ediyoruz diye. Çok şükür aç değiliz, açıkta değiliz. Yani çok kötü hayatlar var ya gerçekten, görmediğimiz, bilmediğimiz. Allah herkesin yardımcısı olsun. Yani iyi görünenlerin bile o kadar, yani hani bazen deriz ya, ay bak her şey var, zengin, parası var, pulu var, bilmem neyi var. Ama işte öyle bir insanın bile bir derdi var. İçinden çıkamadığı bir derdi oluyor yani. O yüzden diyorum ya, dertsiz kul yok bence. Her neyse, şimdi ben bir kahvemi biraz içeyim. Ondan sonra bakalım ne yapacağız, ben de bilmiyorum. Dediğim gibi büyük bir ihtimal kahvaltı şeklinde krep falan yapacağım. Yani akıtma yapacağım. Bakalım. Evet arkadaşlar, ben şu anda kahvaltı hazırlıyorum. Patates koydum. Yumurta koydum. Fırına şu bagetlerden attım. Çocuklara kadar da çorba var. Oğuzhan orada hala ders yapmaya çalışıyor. Dediğim gibi yarın. Çünkü Deutsch testi var ilk saat. Özgür de işi bitirmiş. Yani malı bırakmaya çalışıyormuş. Bana da öyle bir yorgunluk çöktü ki anlatamam size. Oğuzhan'a ders çalıştırmaya çalışırken böyle omuzlarıma böyle sanki biri oturdu aşırı derecede. Ve bu arada şu anda fark ediyorum, bu parmaklarımın her yerini kesmişim. Su değdikçe acıyor. Anlatamam size. Yani yemek memek yapamadım vallahi, gerçekten yapamadım. Artık yarın bakacağız, kısmet hayırlısı. Dediğim gibi cuma günü de evdeyim. Gerçi evdeyim dediğimde büyük bir ihtimalle Linz'e gitmem gerekecek. Birkaç işlerim var. O yüzden hazır çocuklar okuldayken ben de işlerimi halledeyim. Yani durum bundan ibaret. Saat yine 5 oldu. Falan hemen akşam oluyor, anlamıyoruz. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi hani yedik. Yorgunluktan ölüyoruz. Özgür duşa girdi çıktı. Şimdi ben gireyim. Belki biraz rahatlarım.
Öğlen kalmamış.
Sırtlarım çok acıyor. Kaç tane sırtım varsa sırtlarım. Sırtım çok acıyor.
Ulan ne güzel alacaktım geçen o şeyden. Hakkı yüzünden alamadım.
<laughs> Ya.
Abi oraya gitme dedi. Gel dedi şeyde Lidl'da vardı koltuğu, masaj koltuğu bu ama kol o şekil
Koltuğun üstüne koyup tak, koltuğun üzerine koyup takma aletler var ya.
hem ısıtmalı hem soğutmalı.
He.
Hem arabaya takabiliyorsun hem eve hem masaj yapıyor. Bir sürü fonksiyonu var.
Hı.
Alacaktım ben 50 euro. Abi dedi burada çok dedi 50 euro. Lidl'da dedi geçen bana abi görmüş dedi. Gel oraya gidelim 20 euro dedi.
Kendi de görmemiş.
He.
<laughs>
İyi biz bindik kamyonla geziyoruz. Market market kamyonla geziyoruz.
Bunlar var ya, yani Hakkı dediği arkadaşla devamlı. Zaten telefon açıyorum. Meşgulse normal telefon açıyorum. Yine kimle konuşuyor ya Hakkı'yla konuşuyoruz.
Ondan dur be ya muhabbeti anlatıyorum. Her neyse şimdi gezdik. Hofer'e gittik. Yok Lidl''a gittik. Lidl'da yok. Hani Hakkı nerede dedim. Abi bitmiş herhalde. Oğlum bitmiş yere niye getirdi? Hofer'e bakalım dedim. Market market gezeceğiz mi dedim. Biri dedim ben karımla bu kadar market market gezmiyorum dedim.
<laughs> Evet.
<laughs> Ya millet de bize bakıyor, üstümüzde iş elbiseleri var.
Ben dediğim zaman ne işim, bir yere gidelim diyor. <laughs>
Şeyde bunlar ne Kızılay'da yürür gibi Kızılay giydirmiş gibi geziyorlar diye. Sonra aldırmadı bana. Sonra ertesi gün ben Penny'e baktım. Orada da bitmiş. Durur mu 50 euro?
Yani kalmaz o.
İyi yani o şeye göre. Çünkü normalde MediaMarkt'ta o ben onlara bak 100 aynen.
120 euroydu.
Kapanmadan önce öyleydi. Onun yüzünden alamadım.
Aslında Amazon'a bakmak lazım. Var. Amazon'da bile arkadaşlar dün gittik ya şeye kartuş almaya. Hadi marketlerde, Mülla'da, Interspar'da vesaire her yerde yok, tamam bitti. Özgür yarın Steyer'e bakacak. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Amazon'dan ısmarlayalım dedik. Hani bir iki güne nasıl olsa geliyor. En kötü ihtimalle haftaya gelir dedi. Amazon'dan ısmarlama oluyor ama geliş tarihi yok. Yani Amazon'da bile kartuşlar tükenmiş yani. Böyle bir şey olamaz.
Demek ki herkes aynı kartuş kullanıyor.
Herkes aynısını kullanmasa bile herkes şu an çocukları okulda olanlar, home office olmayanlar, home office'ler zaten devamlı lazım. Home office olmayanlar çocuklarından dolayı mecbur devamlı kağıt kürek çıkartmak zorunda. Yani kartuşlar bir de yani
Pahalı bir de.
Bak çıkar şunu.
Bir tanesi 15 euro.
bir tanesi 15 euro, Amazon'da hatta daha uyguna geliyordu.
Ne o? Niye ne yaptın sen bunu?
Çıkmadı.
Normalde bir tanesi 15 euro, Amazon'da iki tanesi yani hem renklisi hem siyah kartuşu 32 euroydu. Ama maalesef dediğim gibi geliş tarihi belli olmadığı için ısmarlamadım, vazgeçtim. Yani ama o şeye Amazon'dan bir bakabiliriz, bakalım belki vardır. Ya gerçekten sanki böyle dövüyorlar dövüyorlar atıyorlar.
Tam 20 liraya alsaydık yani o zaman iki tane alacaktım. Tamam. O zaman iki tane alacaktım çünkü evde kavga çıkardı.
Ama genellikle bir tanesini alsaydım ben kullanırdım.
<laughs> Bak sen.
O yatağa da konuluyor. Şeye o baktım kutusu bayağı da büyük. Hani şey küçük bu kadar kutu değil, kocaman kutu. Alacaktım ben onu da. Hep onun yüzünden alamadım.
Hep Hakkı yüzünden. <laughs>
Görür ama. Onu aldırtacağım şimdi.
Ay ay öyle yani. Of vallahi yorulmuşuk. Şu yarını da bir atlatsam bu haftayı bitirdim. Bu arada yarın dediğim gibi kendi filialimdeyim. Çok şükür. Başka filialde çalışmak gerçekten hiç hiç güzel bir şey değil. Neden değil? Çünkü oraya alışkın değilsiniz. İnsanları hani yeni işe başladığınız zaman tamam aynı şey oluyor ama şimdi başka yerde çalışıp o yere gidip yardıma gittiğiniz zaman birincisi aslında yardım etmiyorsunuz. Çünkü orada yine yerlerini aramaya çalışıyorsunuz. Yerlerini buldurmaya çalışıyorsunuz. Daha çok vakit şey oluyor. Ama o yüzden sevmiyorum.
Bu kaçmış gözüme yoksa bakayım ya. Batıyor bir şey gözüme.
Yo. Sabun falan kaçırdıysan.
Ben sabun mu kullanıyorum?
İşte nasıl yıkanıyorsan artık.
Şampuan kullanıyoruz herhalde. Sabun mu kaldı artık?
İşte sabun dediğime bakma. Ben eski çağda kalmışım.
Eskiden de o. Eskiden de bizim zamanımızda, çocukluğumuzda yeşil zeytinyağı sabunları vardı. Kükürtlü.
Hala var.
Onlar çok şey. Göze geldiği zaman var ya bir yakıyordu. O zaman işte çocuksun bir şey de diyemiyorum. Leğende yıkanıyorduk. Biz çocukluğumuz öyle sobanın yanında. <laughs> Yani şimdi her şey rahat.
Öyle.
Şimdi basıyorsun hemen sıcak su geliyor. Önceden kazanlarda su ısıtıyorlar sobada falan bir sürü yani.
Ya.
Çünkü ben her hafta sonu babaannemlere giderdim banyo yapmaya bazen arada bir. Onlarda kazan vardı ısıtmalı.
Hı.
Tabii banyonun içinde odunla su ısınıyordu.
Babaannemdeki gibi önceden.
Tabii öyle işte. Hem banyo ısıtıyor hem suyu ısıtıyordu. Güzeldi.
Babaannemin vardı öyle soba gibi resmen.
Hmm. Biraz fazla kaldım babaannem bağırıyordu rahmetli. Suyu bitirdim daha biz yıkanacağız diye. <laughs> Eskiler güzeldi.
Ya. Ay ay.
Gerçi şimdi bizim kombiyi de çağırmak lazım. Cuma günü çağır ya.
Evet ya, bizim kaliferlere ne olduysa
Ya hava yaptı. Şimdi ben de ellemek istemiyorum. Ya bir şeyi bozuldu ya da su tam basmıyor.
yani ısıtmıyor. Cihan arka odaya gitmeye korkuyor.
Kumana.
He?
Kumana.
Ha, baban çamaşırları çıkarmış, biz de asalım.
Ben bir gittim.
Hadi al.
Bir gittim. Bunu.
Al bak orada. Neye bakıyorsun?
Evet, şimdi Özgür de buradaki çamaşırları çıkartmış. Şimdi bunları asacağım. Ondan sonra ben de duşa girerim. Ve bugünü bitiririz artık. Ondan sonracıma öteki videoyu editleyeyim yarına. Çünkü eve gelince hiç vaktim kalmıyor. Bu aralar yok testi yok oydu yok buydu ders çalışmaktan. Bugün bile geldikten sonra ilk işim Oğuzhan'la oturup ders çalışmaktı. Yani o yüzden bugünlük bizden bu kadar olsun. Umuyorum ki videomuzu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Buraya yemiş bırakmış. Kendinize çok iyi bakın. Cici bakın. Allah'a emanet olun.
Bye bye.
Bay bay.